Normandiya.
Günaydın enişte.
Günaydın yavrum. Enişte derken? Ne oluyor lan? Bir şey mi yaptınız lan bana uyurken? Doğru söylüyorum, bir şey mi yaptınız? Bir dakika ya. Sizin burada ne işiniz var? Nasıl geldiniz siz buraya ya?
Senin gizli tünelden geldik enişte.
Serçe bacımız söyledi bize tünelin yerini.
Ama yarından itibaren tünelin iki ucuna betonu örüyoruz değil mi enişte? Bacımıza yanlış olmasın yani.
Bir dakika, bir dakika bak çok kötü klarnet kullanırım ha. Uzak dur, uzak. Sizin bu yaptığınız düpedüz haneye tecavüz abicim. Çabuk boşaltın burayı.
Senin bu yaptığın da bacıya tecavüz enişte. Dua et, seni dövmemize babamız izin vermiyor.
Ah. Yoksa sen çoktan bitmiştin. Şu anda okey'e dönüyordun.
Ben böyle gözlük, peruk falan takınca tanıyamadınız tabii beni. Hayatım gördün mü? Kamuflaj nasıl işe yarıyor? Kuzular bile tanıyamadı beni.
E niye kendini böyle kaynakçı durumuna soktun? Az daha kafana yiyordun ayakkabıyı ya.
Erman abi ben sokakta tanınmamak için biraz.
Sokakta tanınmamak için mi?
İşte geçen gün sizin evde farkında olmadan canlı yayına çıktık ya.
<laughs> Bu iyiliğimizi de unutmayın. <laughs> Bizim sayemizde biraz meşhur oldunuz. Yani bizim meşhurluğumuzdan otlandınız. <laughs>
Teşekkür ederim canım.
Ay, bunlar da bir el alem ha. Hem meşhur olmak istiyorlar, kendilerini yırtıyorlar. Bizim evimize gelip bizden rol çalıyorlar. Bizimle kacık atıyorlar. Ondan sonra da havalara girip ay biz çok ünlü olduk. İnsanların ilgisinden, alakasından sıkılıyoruz. <laughs> Paparaziyeler her yerde bizi kovalıyorlar diye <laughs> isyan ediyorlar. <laughs> Merak etmeyin hayatım. Biz varken kimse size hatırlamaz bile. O gecenin starı bizdik.
Yok Abiye Hanım, bizim öyle ünlü olmak filan gibi bir...
Neyse, benim içeride biraz işlerim var. O yüzden bu değerli vaktimi sizinle harcayarak boşa geçirtemem. Kusura bakmayın.
Ben de işe gidiyorum zaten.
Giyin üstünü, çıkıyoruz enişte.
Yok benim çıktığım var. Zaten sen benim tipim değilsin. <laughs> Komik değil mi?
Ben gülüyor muyum enişte?
Yok gülmüyorsun. Ama ortanca olan hafif tebessüm ediyor. Aslında içinden gülüyorsun değil mi? Çok komik ya.
Yok, onda tik var. Ne zaman birinin ağzını burnunu kırmak istese ağzı burnu böyle yamulur garibimin.
Vallahi mı?
Allah belamı versin.
O derece diyorsun yani.
Tamam. O zaman ben hemen giyineyim çıkayım ya. Bekletmeyelim. Evet evet, bekletmeyelim kimseyi. O zaman şimdi ben orada giyiniyorum. Tamam, içeride giyin. Giyin. Hadi ya, görüşürüz.
Kaçma gel.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.